Merhaba. Bu videoda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1 dersi 2. ünitesi ile ilgili çalışma soruları yer almaktadır. Sınavlarda sorumlu olduğunuz diğer ünitelerin çalışma sorularının yer aldığı videoları ve çıkmış soruların yer aldığı videoları izlemeyi ve eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi sorulara geçelim. Birinci Dünya Savaşı sonunda galip devletler ile mağlup devletler arasında antlaşmalar imzalanmıştır. 28 Haziran 1919'da imzalanan Versay Barış Antlaşması hangi mağlup ülke ile imzalanmıştır? A. Avusturya, B. Bulgaristan, C. Macaristan, D. Osmanlı Devleti, E. Almanya. Doğru cevap E. Almanya. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girişinin görünürdeki sebebidir? A. Osmanlı hükümetinin Almanya ile yakın ilişkiler kurma gayreti ve demiryolları projesindeki ortak mesaileri. B. Osmanlı Devleti'nin İngiltere'ye peşin para ödeyerek sipariş ettiği iki savaş gemisinin İngiltere'nin vermemesi. C. Saraybosna'yı ziyaret eden Avusturya veliahtı Franz Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi. D. Osmanlı Devleti ile Almanya arasında 2 Ağustos 1914'te Türk-Alman İttifak Antlaşması'nın imzalanması. E. Osmanlı filosunun 29 Ekim 1914'te Karadeniz'e çıkarak Sivastopol ve Odessa'yı bombalaması. Doğru cevap E. Osmanlı filosunun 29 Ekim 1914'te Karadeniz'e çıkarak Sivastopol ve Odessa'yı bombalaması. Ahmet Rıza Bey'in İttihat ve Terakki Cemiyeti adına 1 Aralık 1895'te Paris'te yayımlamaya başladığı dergi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizan, B. Serbesti, C. Volkan, D. İkdam, E. Meşveret. Doğru cevap E. Meşveret. Rumi takvime göre 31 Mart vakası olarak adlandırılan olay, miladi takvime göre hangi tarihte meydana gelmiştir? A. 23 Temmuz 1908, B. 14 Eylül 1908, C. 13 Nisan 1909, D. 14 Şubat 1909, E. 5 Ekim 1908. Doğru cevap C. 13 Nisan 1909. Ahmet Rıza Bey'in İttihat ve Terakki Cemiyeti adına 1 Aralık 1895'te Paris'te çıkardığı dergi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizan, B. Meşveret, C. İçtihat, D. Serbesti, E. Volkan. Doğru cevap B. Meşveret.
Balkan Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında 30 Mayıs 1913'te Londra Barış Antlaşması imzalanmıştır. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi yanlıştır? A. Osmanlı Devleti'nin batı sınırı Midye-Enez hattı olacaktı. B. Ege adalarının geleceğinin belirlenmesi büyük devletlere bırakılacaktı. C. Bulgarlar Çatalca'dan, Sırplar ise Manastır'dan geri çekileceklerdi. D. Yunanistan, Selanik, Güney Makedonya ve Girit'i sınırları içerisine katacaktı. E. Sırbistan, Orta ve Kuzey Makedonya'ya sahip olacaktı. Doğru cevap C. Bulgarlar Çatalca'dan, Sırplar ise Manastır'dan geri çekileceklerdi. Balkan Savaşları ile Birinci Dünya Savaşı arasındaki bağlantı hangi şıkta doğru izah edilmiştir? A. Osmanlı Devleti Balkan Savaşları'nda tarihin en büyük yenilgilerinden birine uğramış ve Rumeli terk etmek zorunda kalmıştır. B. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti Ege adalarını kaybetmiş, Arnavutluk ayrı bir devlet olarak ortaya çıkmıştır. C. Balkan Savaşları devletler arası bloklaşmaları hızlandırıp silahlanmayı da arttırarak Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlamıştır. D. 1913 tarihli Londra Antlaşması gereğince Ege adalarının geleceği büyük devletler kararına bırakılmış, Birinci Dünya Savaşı'na bu şartlarda girilmiştir. E. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nden aldıkları toprakları paylaşamayan Balkan devletleri yeni bir krizin fitilini ateşlemişlerdir. Doğru cevap C. Balkan Savaşları devletler arası bloklaşmaları hızlandırıp silahlanmayı da arttırarak Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlamışlardır. Birinci Dünya Savaşı sonucunda İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya mağlup devletleri parçalayıp Avrupa'da ve dünyada kendileri için tehdit olmaktan uzak hale getirmelerine rağmen sorunların bitmemesi ve yeni savaş sinyallerinin oluşmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. 1815 Viyana Kongresi'nde kurulan güçler dengesinin değişmesi. B. Japonya'nın Uzak Doğu'da ve dünyada söz ve etki sahibi olması. C. Bolşevik ihtilali ile savaştan erken ayrılan Rusya'nın emelleri. D. Mağlup devletlere getirilen ağır koşullar ve galiplerin çıkar çatışmaları. E. Avrupa'da yeni bir siyasi harita ve güçler dengesi ortaya çıkması. Doğru cevap D. Mağlup devletlere getirilen ağır koşullar ve galiplerin çıkar çatışmaları.
Osmanlı Devleti Edirne'yi hangi savaşta geri alarak tekrar topraklarına katmıştır? A. 1. Balkan Savaşı, B. Trablusgarp Savaşı, C. 1. Dünya Savaşı, D. 2. Balkan Savaşı, E. Türk-İtalyan Savaşı. Doğru cevap D. 2. Balkan Savaşı. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da kalan son topraklarını ele geçirmek için Rusya'nın öncülüğünde Balkan devletlerinin kendi aralarında kurdukları ittifaklardan biridir? A. Karadağ, Yunanistan, Sırbistan. B. Sırbistan, Bulgaristan. C. Sırbistan, Yunanistan. D. Bulgaristan, Karadağ, Yunanistan. E. Karadağ, Yunanistan. Doğru cevap B. Sırbistan, Bulgaristan. Aşağıda sıralanan olaylardan hangisi 31 Mart vakasını başlatmıştır? A. İttihat ve Terakki karşıtları tarafından Ahrar Fırkası'nın kurulması. B. 3. Ordu'ya bağlı avcı taburlarının Selanik'ten İstanbul'a getirtilmesi. C. Kamil Paşa hükümetinin İttihatçıların baskılarıyla bir gensoru ile düşürülmesi. D. Hasan Fehmi'nin Galata Köprüsü'nde faili meçhul bir cinayete kurban gitmesi. E. İttihat ve Terakki'ye yakın Hüseyin Hilmi Paşa'nın sadrazam olması. Doğru cevap D. Hasan Fehmi'nin Galata Köprüsü'nde faili meçhul bir cinayete kurban gitmesi. Aşağıda sıralanan ifadelerden hangisi 31 Mart olaylarına katılan isyancıların taleplerinden biri değildir? A. İlmiye mensuplarının terfilerinde imtihanın gündeme getirilmesi. B. Hüseyin Hilmi Paşa hükümetinin istifasının istenmesi. C. İsmail Kemal'in Meclis-i Mebusan Başkanlığı'na getirilmesi. D. Ordudan tasfiye edilen alaylı subayların geri dönmesi. E. Kamil Paşa'nın sadarete getirilmesi ve İttihat ve Terakki'nin ilgası. Doğru cevap A. İlmiye mensuplarının terfilerinde imtihanın gündeme getirilmesi. Çanakkale Muharebelerinin sonuçlarının uzun vadede sömürge ülkelere yansıması aşağıdakilerden hangisidir? A. İngiltere ve Fransa adına Çanakkale cephesinde savaşa katılan sömürge toplumlarının insan zayiatları büyük olmuştur. B. İngiltere ve Fransa'nın yenilgileri uzak bölgelerdeki sömürgeleri üzerinde prestijlerinin sarsılmasına neden olmuştur. C. Senegal'den, Sudan'dan, Fas'tan, Cezayir'den, Tunus'tan, Mısır'dan getirilen Müslümanlar dindaşları ile savaşmıştır. D. İngiltere ve Fransa adına özellikle sömürgelerden toplanan kuvvetler en mühim savaş deneyimlerini yaşamışlardır. E. Osmanlı Devleti ile karşı karşıya gelen sömürgelerin Müslüman askerleri durumu çok sonra kavramışlardır.
Doğru cevap B. İngiltere ve Fransa'nın yenilgileri uzak bölgelerdeki sömürgeleri üzerinde prestijlerinin sarsılmasına neden olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kendi sınırları içinde açılan cephelerden biri değildir? A. Makedonya, B. Kanal, C. Hicaz Yemen, D. Suriye Filistin, E. Irak. Doğru cevap A. Makedonya. 29 Nisan 1916 tarihinde Kutülü Amare'de İngilizlere karşı büyük bir zafer kazanan Bağdat Valisi ve 6. Ordu Komutan Vekili aşağıdakilerden hangisidir? A. Nuri Paşa, B. Cevdet Paşa, C. Halil Paşa, D. Mustafa Hilmi Paşa, E. Yakup Şevki Paşa. Doğru cevap C. Halil Paşa. Birinci Dünya Savaşı'nda oluşturulan Üçlü İttifak Devletleri bloğu hangi ülkeler arasında kurulmuştur? A. Almanya, İtalya ve Avusturya, B. İngiltere, İtalya ve Avusturya, C. İngiltere, Fransa ve Rusya, D. Fransa, Rusya ve Avusturya, E. Fransa, İngiltere ve İtalya. Doğru cevap A. Almanya, İtalya ve Avusturya. Birinci Dünya Savaşı sonunda galip devletler ile mağlup devletler arasında antlaşmalar imzalanmıştır. 28 Haziran 1919'da imzalanan Versay Barış Antlaşması hangi mağlup ülke ile imzalanmıştır? A. Avusturya, B. Bulgaristan, C. Macaristan, D. Osmanlı Devleti, E. Almanya. Doğru cevap E. Almanya. Aşağıdaki devletlerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'na daha sonra dahil olmuştur? A. Almanya, B. Rusya, C. İngiltere, D. Bulgaristan, E. Avusturya. Doğru cevap D. Bulgaristan. İtilaf Devletleri 27 Kasım 1919'da Neuilly Barış Antlaşması'nı savaşın mağluplerinden hangisiyle imzalamıştır? A. Osmanlı Devleti, B. Avusturya, C. Almanya, D. Macaristan, E. Bulgaristan. Doğru cevap E. Bulgaristan. 31 Mart vakasının çıkış sebepleri arasında gösterilen ve ilmiye sınıfını ilgilendiren gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Tayin ve terfilerde imtihan usulünün gündeme getirilmesi. B. Alaylı mektepli çatışması ve alaylıların tasfiye edilmesi. C. İttihatçıların kendi kadrolarını iş başına getirmeleri. D. İttihatçılar ile Ahrar Fırkası mensuplarının iktidar mücadeleleri. E. İttihatçıların dine ve dini geleneğe karşı tavırları. Doğru cevap A. Tayin ve terfilerde imtihan usulünün gündeme getirilmesi.
Aşağıdaki olaylardan hangisi Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girmesine neden olmuştur? A. İngiliz donanmasının Çanakkale Boğazı giriş istihkamlarını bombalaması. B. Osmanlı filosunun Karadeniz'e çıkarak Sivastopol ve Odessa'yı bombalaması. C. İngiltere'nin iki Türk gemisine el koyması. D. İtalya'nın İtilaf Devletleri'ne katılmasıyla Avrupa'da İtalya cephesi açılması. E. Yunanistan'ın da İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girmesi. Doğru cevap B. Osmanlı filosunun Karadeniz'e çıkarak Sivastopol ve Odessa'yı bombalaması. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1 dersi 2. ünitesiyle ilgili bu videoda yer alan çalışma soruları bu kadar. Sınavlarda sorumlu olduğunuz diğer ünitelerin çalışma sorularının yer aldığı videoları ve çıkmış soruların yer aldığı videoları da izleyebilirsiniz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı da lütfen unutmayın.